Kıymetli sayfa dostlarım, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugün iş yerimizi ziyarete gelen değerli Ortahisar İlçe Müftümüz Özcan Yılmaz hocamız, Pazarkapı Cami İmamımız Kemal Güner hocamız bugün firmamızı ziyarete geldiler. Hocalarımızla ve ilçe müftümüzle ticaretimiz, Ramazan ayının muhabbeti, feyzinden istifade etmek için kardeşim Nihat Bey ile biraz sohbet ettik. Birkaç sohbetimizi de iş dünyasıyla, iş adamlarıyla, dostlarımızla paylaşalım. Ramazan'ın feyzinden istifade etsinler diyelim iş dünyasına. Kıymetli hocam, hoş geldiniz tekrar. Şeref verdiniz müessesemize. Kemal hocam sizler de.
Teşekkür ediyoruz Halis Bey. Biz de şerefyab olduk. Allah sizden razı olsun. Bu güler yüzünüzden, misafirperverliğinizden dolayı.
Bu esnaf ziyaretleri dedi Kemal hocamız da, ilçe müftümüz de böyle ziyaretleri yapıyoruz dedi. Bu ziyaretlerin biz kaçıncısı oluyoruz? Ne zaman başladık? Bu ziyaretler nasıl gidiyor?
Halis Bey, ben tabii Ortahisar İlçe Müftüsü olarak takriben bir 7 ay kadar önce Ortahisar'da göreve başladım. Yaklaşık 1,5 aydan beri Pazarkapı Camii hocamız Kemal Güner hocamızla beraber bir program yaptık. Dedik ki her hafta Trabzon'umuzun sevilen iş insanlarını ziyaret edelim. Biz de müftü olarak, hoca olarak onlara helalinden bol kazançlar dileyelim. Yaklaşık öyle zannediyorum ki bu dördüncü ziyaretimiz, sizi ziyarete geldik. Dördüncü ziyaretimiz bu. Tabii siz Trabzon'umuzda hakikaten çok sevilen, önde olan iş insanlarındansınız. Ayrıca onun ötesinde güler yüzünüz, tatlı diliniz, bütün müftülüğümüzün de organizasyonlarında yer almanızdan dolayı gönül dünyamızda ayrı bir yeriniz var. Hem bu vesileyle şahsınızı ziyaret edelim dedik. Hem Nihat Güneş kardeşimizi ve Özgüneş ailesini böylece ziyaret etmiş olalım dedik. Cenab-ı Allah bu ziyaretimizi inşallah hayırlara vesile kılsın.
Hocam şöyle bir şey, biz müftülükle iç içeyiz de, yani bugün bizim bakkalım Ayşe, Mehmet abi, İsmail abimiz, Sebzeciler Başkanı, onlara da buradan selam ederiz. Onlar da bu müftülükle her cuma bir camide buluşma hizmetinin başında gelen Mehmet abi ve İsmail abi, Allah razı olsun. Biz de onların yanındayız. Onlara da buradan sizlerin aracılığıyla da selam ederiz onlara.
İnşallah bu vesileyle en yakın zamanda bayram sonrası onları da ziyaret edeceğiz.
Evet, listenin içinde onlar da var ve başkaları da var inşallah.
Evet, evet, evet.
Hocam esnafı ziyaret etmek çok güzel yani. Biz memnun olduk. Özgüneş ailesi olarak memnun olduk.
İnsanlar ne kadar tanısa da yolda gördüğün yolda kalıyor. Ziyaret demek, yerine gitmek demek. Şu anda çayımız yok ama bayramdan sonra çayımız da olur yani.
Güler güler yüzünüz var ya, o hepsinden daha kıymetli.
Bu projeniz için biz esnaf olarak teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Bundan sonra gideceğiniz yerlere de selam ederiz inşallah hocam.
Aleykümselam.
Nasıl geçiyor Ramazan ayı hocam? Bitmek üzere, önümüzde bayram, biz de gurbetçi sıla ziyaretlerimiz olacak. Bugün İçişleri Bakanımız anlattı, trafik kurallarına uyalım, hızlı gitmeyelim diye. Siz de din adamı olarak ne önerirsiniz bizlere yani?
Saygıdeğer Halis Bey, tabi Ramazan ayı bizim için Müslümanların gönül dünyasında gerçekten çok özel bir yeri olan bir ay. Ramazan ayı geldiği zaman herkesin gönül dünyasında böyle çok değişik bir mutluluk rüzgarları eser. Çünkü Ramazan ayı bir defa Kur'an-ı Kerim'in gönderilmeye başlandığı bir ay. Dolayısıyla insanlar bu vesileyle ibadetlere daha çok odaklanıyorlar. Namazlarına daha çok odaklanıyorlar. Camiye cemaat olmaya daha çok odaklanıyorlar. İşte çocuklarımız, yavrularımız iftardan sonra en yakın mahalle camisine koşarak camiyle bütünleşiyorlar. Camiler zaten şehirlerin kalbi. Dolayısıyla manevi anlamda kıldığımız teravih namazlarımız, okuduğumuz mukabelelerimiz, Kur'an-ı Kerimlerimiz, yapmış olduğumuz iyilikler, güzellikler bu ayda adeta ön plana çıkıyor. Bir de tabii Trabzon özelinde bunu ifade etmek istiyorum. Hakikaten Halis Bey, bu Ramazan özellikle camilerimizde müthiş bir kalabalık var.
Maşallah.
Gençlerimizin, yavrularımızın çok büyük bir rağbeti var. Bundan dolayı da ayrıca mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Malumunuz dün akşam Kadir Gecesi'ni idrak ettik.
Evet.
Kadir Gecesi dolayısıyla bütün camilerimiz tıklım tıkış doluydu. Kadınıyla, çocuğuyla, yaşlısıyla, genciyle bu manevi atmosferi yaşadık. Tabii ki üzüntülüyüz. Ramazan-ı Şerif'i geride bırakıyoruz ama önümüzde bir bayram sabahı var. İnşallah bayram namazımızı da hep beraber kılacağız, kenetleneceğiz, bir araya geleceğiz. Az önce tabii çok güzel bir şey ifade ettiniz. Bayram dolayısıyla eş dost ziyareti, akraba ziyaretleri olacak, sıla ziyaretleri olacak.
Sıla ziyaretimiz
Dolayısıyla trafik kurallarına her zamankinden daha çok özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü bayramın verdiği ayrı bir telaş oluyor, ayrı bir yoğunluk oluyor. Trafikte de bunu gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla trafik kurallarına da oldukça dikkat edelim. Sevinç günlerimizi Allah korusun üzüntüye dönüştürmemiş olalım.
dönüştü. Evet.
Hocam teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Biz de esnaf olarak sizler gibi değerli hocalarımızın esnaf ziyaretleri bizleri memnun etmekte. Bu ziyaretiniz de devam etmesi, başka müftülerimizi de örnek olmasını Rabbim nasip eylesin. Bu vesileyle yine de İl Müftümüz Selami Aydın hocamıza da buradan çok selam ederiz. Allah razı olsun. O da bu sene bir araya gelemedik. <laughs> Maşallah çok hızlı gidiyor yani.
Evet.
Ben yetişemiyorum. Geçen de cenazede rastladık. Görüşemedik dedim. Hocam dedim maşallah seni takdir ederim. Yetişemiyoruz dedim yani. Allah böyle hocalarımızı, sizler gibi hocalarımızı, müftülerimizin de sayısını artırsın diyelim kıymetli hocam.
Amin. Biz de buradan il müftümüze saygı, sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Kendisi tabii şu anda Umre'de, o kutsal topraklarda. Rabbim gidenlere tekrar, gitmeyenlere de en kısa zamanda nasip eylesin inşallah.
Amin.
Ha.
Biz de sizin gibi bir iş insanını tanıdığımızdan dolayı bölgemize ekonomik anlamda büyük bir heyecan, büyük bir canlılık getirdiğinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii buradan çalışanlarınıza da onlara da sağlık, afiyet diliyoruz. Bu kadar insana iş kapısı burada açmışsınız. Cenab-ı Allah sizi mahcup etmesin.
Elhamdülillah. Amin. Allah razı olsun. Kemal hocam kısa birkaç cümle de sizden alalım. Nihat Bey'den de alalım.
Hocam tabii çok güzel özetlediler. Allah sizlerden razı olsun.
Amin.
Ziyaretimiz tarafınızdan kabul gördü. Ve burada bayağı bir içeriği zengin, kapasiteli, bu kadar iş imkanı insan küçümsenemeyecek sayıda insanlara iş imkanı sunuyorsunuz. Ekonomik anlamda şehrimizi destekliyorsunuz. Ekonomik enerjiyi pompalıyorsunuz. Dolayısıyla değişik sosyal aktiviteler müftülüğümüz nezdinde olsun yapılan her türlü faaliyetlerin içerisinde yer alıyorsunuz. Bu da bize güç veriyor. Dolayısıyla çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak sizin gibi iş adamlarımızın da sayılarını arttırsın.
Amin.
Tamam.
Ben Ramazan-ı Şerifinizi ve gölgesi şu an üzerimize düşmüş olan bayramınızı tebrik ediyorum şimdiden. Hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Nihat kardeşim birkaç cümlede.
Ben ne söyleyeyim?
Söyle, içinden ne geçerse.
Yani ben Müftü Bey'i gerçekten böyle çok mütevazı görüyorum.
<laughs> Allah razı olsun.
Çok böyle pozitif, güler yüzlü, efendim kendini dinlendirebilecek bir sima var hocam. Allah herkese nasip etmez.
Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Aynı zamanda fizik böyle yakışıklılık falan da maşallah subhanallah.
Maşallah, maşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyorum. Tabii ki bu güzelliği içerisinde barındıran kişi oturamaz. O güzelliği saçacak etrafına. O da Allah razı olsun.
İnşallah hep beraber
Allah razı olsun. Bugün bize nasip oldu. Bizi ziyaret etti. Ben teşekkür ediyorum.
bu misafirperverliğinizden, güler yüzünüzden dolayı teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah hiçbirimizi mahcup etmesin.
Amin.
Rabbim rızasından ayırmasın. Bu vesileyle takipçilere de buradan hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramlarını en içten dileklerimle kutluyorum. Birlik beraberliğimize, kardeşliğimize vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Kıymetli hocamıza teşekkür ediyoruz.
Amin.
Bir iki cümleyle de vedaya geçelim. Bizleri 81 ilde izleyen iş dünyasına, Tahtakale, İstoç başta olmak üzere iş adamlarına buradan selam ediyoruz. Bizler hocalarımızla buluştuğumuz gibi bunu paylaşıyoruz ki herkes, bu ülke hepimizin, herkes hocalarıyla, mülki amirleriyle mutlaka ya ziyaret etsinler ya ziyarete edilsin yani. Bunları güzel yaparsak biz bunların meyvesini gördük. Kıymetli hocam elhamdülillah. Yani sizin bugün buraya gelmeniz bizde onur ve gurur vermiştir elhamdülillah. Ne kadar anlatsak anlatamayız yani.
Allah razı olsun.
Böyle bir nimet var, nimet var. Ticaretimizin bereketi, yani zengin insan paranın zengini, bilgili insan bilginin zekatını. Bunlara bir ziyaretler zekattır, bilgiler zekattır. Biz iş dünyasına bu vesileyle selam ediyoruz. Herkes bu yaptıklarımızın daha güzelini, ziyaretlerin daha güzelini yapsın diyelim. Şimdiden bayramları mübarek olsun. Rabbim kazasız belasız sıla ziyareti, memleket ziyareti, büyüklerinin ziyareti, konuşmayanları barıştırmasını bu vesileyle de mutlaka herkes en yakınında il ilçe müftüsünü de ziyaret etsin diyelim hocam yani. <laughs>
Evet, teşekkür ediyoruz Halis abi. <laughs>
Evet, hepiniz Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Evet.